Çöpe atarsam ne olur?
Evde gitti şu anda. İçeri girseydin keşke o zaman.
İçeride ne yapacağım ki? İçeride işim var.
Üst kata çıkıp anahtarı arayacaksın.
Baba merdivenler kilitli. Merdivenler kilitli. İstersen birazcık da sen oynamayı dene. Kazım Usta bizi görecek kesin. Evin içine girme bari. Bence girme. Yakaladı.
Neyse en azından kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Seni yavaşça gidiyor. Hey baba, amacımız ne söyleyeyim mi? Kutuları buraya koyup yukarı çıkacağız. Yukarıdaki çatıya çıkacağız.
Düştük.
Arkadaşlar bir ara sizle de Roblox oynayacağım he. Onu söyle. Şu an babam oynuyor. Bakalım ne yapmaya <laughs> çalışıyor.
Yana doğru gidiyor her seferinde.
Yapayım mı ben? Ben eskiden oynadım baba bu oyunu. Çok az biliyorum. Yani. Baba kutuyu altımıza koyacağız. Bak ben yap.
Başka bir yerden denemeyi. Dene girmeyi.
Ha, girebiliyor muyum?
Kutu altına nasıl koyacaksın kutuyu? Buradan giremez.
Yavaşça gidiyorum arkadaşlar. Çok hızlıyım. Bu oyunu ben bitirmedim. Çok az biliyorum. Yani.
Zaten açık bundanmış.
Baba bak burada bir tane değil mi? Ne oldu?
Şundan nereye gideceğini kapattık herhalde. O buraya gelmeden gidelim.
Allah bizi gördü.
O değil, doğru koşman gerekiyor. Niye geri kaçıyorsun ki?
Bak orada bekliyor baba bizi. Baba gitme gitme, orada bekliyor. Baba orada bekliyor. Bak orada gidiyor.
Sakin ol.
O görsün biraz görecek. Elektriğini yapmaya gidiyor herhalde. Elektriğini.